Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kruvaze bir elbise çekimi yapacağım. Elbisemiz kırk dört beden olacak arkadaşlar. Sulu bir kumaş kullanacağız. Payet bir kumaşımız var. Üst kruvaze bölümünü siyah tarafını kullanacağız. Eteğin de biraz sarı tarafını kullanacağız. Elbisemiz kırk dört beden dedik arkadaşlar. Ben ölçüleri size şöyle söyleyeyim. Basen çevremiz arkadaşlar yüz sekiz santim. Göğüs çevremiz doksan dört santim. Yani göğüs çevremize baktığımız zaman elbisemiz kırk iki model, şey kırk iki beden oluyor. Ama biz kırk dört diyoruz arkadaşlar. Hemen kesime başlıyorum. E, derin ve yaka yapacağım. Kruvaze çalışacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Hemen kumaşın yüz tarafını, temiz tarafını içeriye aldım. Basenden sonra çok hafif çan çalışacağız arkadaşlar. Sağ bacak üstünden yırtmaç çalışacağım. Kolsuz bir elbise olacak. Böyle bir model içinde iki metre kumaş yeterli olacak arkadaşlar. Kumaşımızı düzelttim. Hemen ben kesime başlıyorum. Kruvaze elbise keserken e, direkt çalışmamız ters oluyor arkadaşlar. Gene gösteriyorum. Ben biraz daha yakınlaştırayım, bir sıkıntı olmasın diye. Omuz düşüklüğünü gene dediğim gibi üç buçuk santim ayarlıyorum. Kolsuz bir elbise çalışacağız arkadaşlar. En çok vereceğimiz kol oyuntusu yirmi santim, yirmi bir santim. Ve kavadra cetvelimi kullanım şeklime gene bakın arkadaşlar, düz çıkmıyorum. yedi santim bir omuz çalışacağım. Kolsuz dedim. Düşük e, bir santim payını düşüyorum arkadaşlar. yedi santimi çiziyorum. Gene bir santim pay veriyorum. Gene kol oyuntusunu ölçüyorum. Siz de bir görün. yirmi bir santim olacak. Bu da bizim payımız arkadaşlar.
Normal çalışmanın tam tersi oluyor arkadaşlar. Kruvaze çalışma. Hemen kesikliğime bakıyorum. Bel kesikliğim kırk bir santim. bir santim üstten omuzdan pay bırakıyorum. Ve kırk bir santime kullanıyorum. bir santimle dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Beden ölçümü bulmak için yirmi beş santim düşüyorum. Bedeni ölçeceğim oradan arkadaşlar. Onun kol oyuntusuyla hiçbir alakası yok. Çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi direkt önce yana iki santim dikiş payını veriyorum. Göründüğü çiziyorum. Bedenime bakıyorum. doksan dört demiştim arkadaşlar. Kumaşımız esnek değil, likralı değil. O yüzden doksan dördü ikiye bölüyorum. kırk yedi yapıyor. kırk yediye üç ekleyip direkt elli üzerinden kesim yapıyorum arkadaşlar. Bakın yirmi beş santim koyuyorum. Kruvaze kesimlerde beden payının haricinde arkadaşlar beş santim bir kama, kapama payı verebilirsiniz. Dekolte olayı sizin kendi elinizde arkadaşlar. Yani biz normal bir dekolte çalışıyoruz. Daha çok kapatmak istiyorsanız kapama payını biraz daha fazla vereceksiniz. Cetvelle çizip daha fazla kapatacağız. O sizin kendi elinizde arkadaşlar. Gördüğünüz omuzu direkt ters çalıştım. Oyuntuyu verdim, payını verdim ve ön tarafını direkt kesiyorum arkadaşlar. Evet, kumaşı fazla harcamamak için ben çeviriyorum şu an. Sadece arkasını keseceğim. Sonra tekrardan çevireceğim arkadaşlar. Arkayı keseceğim şimdi.
Şimdi direkt beden ölçümüzden katlıyorum arkadaşlar. elli üzerinden kesim yaptık dedik. O ellinin oradan direkt katlıyorum arkadaşlar. Ters çeviriyorum. Payet biraz birbirine yapıştığı için sıkıntı yaratıyor. Arkayı gene derin bir V çalışacağım arkadaşlar. Arka yüksekliği gene üç santim çıkıyorum ben arkadaşlar keserken. Arka yaka oyuntusunu on santim veriyorum. Derin bir V çalışacağım demiştim. Ön omuz dikiş paylarıyla beraber çalışmıştık. dokuz buçuk santim. Aynısını buraya uyguluyorum arkadaşlar. Arka robaya bakıyorum. otuz sekiz santim roba. Yarısı on dokuz santim. Direkt robayı çiziyorum. bir santimle dikiş payını veriyorum. Arka yirmi iki santim versem ön oyuntu gibi güzel arkadaşlar. Arka V'yi direkt veriyorum. Ve direkt arkayı kesiyorum. Evet, şimdi kruvaze kestiğimiz yerden arkadaşlar kemer ölçümüz kırk santim. Alt eteğini keserken biz o kırk santime göre çalışacağız. Şöyle göstereyim ben önce kruvazemizi. Bedenimiz elli demiştik. elli üzerinden çalıştık. Evet, dikiş paylarını attığım zaman direkt elli santim. Normal yaka dekoltemiz güzel arkadaşlar. Bu da bizim arkamız. Şöyle gösteriyorum. Ama şuraya hafif büzgüler çalışacağız. Göğüs altına ve kemer oturum yeri kırk santim olacak. Ona göre etek keseceğim şimdi arkadaşlar.
Kumaşın bütün boyunu kullanacağım ben. Basenimize bakıyorum. yüz sekiz, elli dört, yirmi yedi. Tamam, normal bir çanlık vereceğim arkadaşlar. Hem çanlık vereceğim hem bacak üstünden, sol bacak üstünden dikiş çalışacağım arkadaşlar. Kumaşı ben düzeltiyorum arkadaşlar görmeniz bakımından. Çok hafif çan olduğu için üç santim kadar arkadaşlar, fazla değil. üç santim kadar bir hafif meyil veriyorum. Belimiz e, kaç demiştik belimize? kırk demiştik. Dikiş paylarıyla beraber arkadaşlar kırk iki, yirmi bir santim. Önde sol bacak üstten dikiş ineceği için iki santim fazladan pay veriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde basen olayına bakıyorum. Ee, yüz sekiz dedim. elli dört basenimiz var. yirmi yedi santim yapıyor. bir buçuk santim dikiş payı veriyorum. Bir de iki santim bir tarafa dikiş yapacağım için arkadaşlar sol bacağa dikiş yapacağım. Yırtmaç yapacağım çünkü. Çok aşırı bir çan çalışmıyorum. Ama tatlı bir çanlık vereceğiz arkadaşlar. Payet olduğu için likralı bir astar kullanacağız. Bilginiz olsun. Ön yırtmacını sonradan keseceğim arkadaşlar. Aynı şekilde arkayı da alayım. Arkada yırtmaç olayı çalışmayacağım için direkt ben şuradan bir santim atıyorum arkadaşlar. Toplamda iki santim yapar.
Şöyle çalışalım. Boydan kurtarmadı. Sıfır çalıştık arkadaşlar, boy çıktığı kadar. Arkayı da kestik. Ben şimdi ön bacak üstünden dikiş indireceğim arkadaşlar. iki buçuk santim. Yani ortalama otuz altı otuz yediden sonra bir yırtmaç çalışacağız. Evet, kesmeden gene kontrol edeyim. Sol bacak üstüne geldi. Doğru. Sonrası dikiş olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yırtmacımız. Belini kırk santime göre ayarladık arkadaşlar. Bu da ön kruvazemiz. Bu da arka kruvazemiz V olarak. Kolsuz dedik arkadaşlar. Dediğim gibi likralı bir astar kullanacağız. Ee, ondan sonra astarları kestikten sonra dikim aşamasına geçeceğiz. Bu kesimde bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.